Bu hapishanede yemek servisi yapıldığında Sam özellikle bol bol su içerdi. O kadar çok içerdi ki artık içemez hale gelirdi. Sonra hızlıca yemeye başlardı ve kustuğunu hissedince dikkatini dağıtmak için gizlice şınav çekmeye başlardı. Ne zaman müdür yemekhaneyi denetlemeye gelse Sam onun önünde kusuyormuş gibi yapardı. Rutin bozulmasın diye müdür hemen iki gardiyana Sam'i revire götürmelerini söylerdi. Ama bu zaten Sam'in planının bir parçasıydı. Revire yatırıldığında sağlık personeline mide ağrısından şikayet ederdi. Hiçbir şüphe duymadan personel Sam'le birlikte temizlik görevlisini de tuvalete gönderirdi. Ama kimse bunun bir tuzak olduğunu bilmiyordu. Tuvalete vardıklarında temizlikçi içeriden kapıyı sıkıca tutar. Sam de klozetin arkasındaki gizli demir kutuyu açardı. İçinden daha önceden sakladığı bir alet çıkarır ve ikisi birlikte boruların içinden sürünerek dışarı çıkarırlardı. Dışarı çıkınca da kutuyu tam olarak eski haline getirirlerdi ki kimse fark etmesin. Sonrasında doğrudan depo alanına giderlerdi. Orada daha önceden hazırlanmış insan boyutundaki ahşap bir tabla vardı. Bu tahtayı hapishane sevkiyat kamyonunun altına sabitler, içine gizlenirlerdi. Artık kaçış kolay olacak diye düşünürlerdi. Ama tam o sırada bir gardiyan rutin kontrol için gelir. Her yere bakar ama gizli tablayı fark edemez. Kamyon benzinlikte durduğunda oradan çıkıp yakındaki bir Ford Mustang'le kaçarlardı. Bu sadece basit bir kaçış değildi. Asıl hikaye daha yeni başlıyordu. İlk iş olarak yarış pistinin altındaki gizli kasayı kimse fark etmeden soymak için özel bir bomba kullanarak sinyal istasyonunu havaya uçurdular. İnsanlar sadece şebeke sorunu olduğunu düşündü. Bahisler nakit parayla yapılmaya başladı. Aynı anda Sam'in hapisteki arkadaşları büyük bir isyan başlattı. Amaç Sam'in gizlice tekrar hapishaneye geri dönebilmesi içindi. Evet, Sam kimse fark etmeden geri dönmek zorundaydı. Dışarıdaki SWAT timinin içeri girmesini önlemek için 3 gardiyanı rehin aldılar. Kaptan haberi alınca alarmı çaldı. Müdür tüm kapıların ve geçitlerin kapatılmasını emretti. Ama bu da zaten planın bir parçasıydı. Pencereleri kapatmak için alüminyum folyolar ve metal tepsiler kullanıldı. Kameraların üstü ise fıstık ezmesiyle kapatıldı. Müdür ne olduğunu anlayamadan her şey tamamlanmıştı. Bu sırada Sam bir sonraki adım için hazırdı ve bu kez ona yardım edenler hamam böcekleriydi.